İlkin'i sevmeye mecburdum. Çok iyi bir yoldu bana. Ve hayatımda hiçbir mecburiyeti onun kadar sevmedim. Sevdiğim ikinci kadınsın sen. İlkin'in yerini almam mümkün değil. O öğretti bana sevmeyi. O öğretmese sevemezdim seni bile. İnan o tuttuğu için ellerinden yürümeyi öğrendim. Koşabildim sana. Onun gözlerine benzediği için gözlerin alamadım gözlerimi senden. Sana aşığım, seni seviyorum. Sevdiğim ikinci kadınsın sen. Hayatım boyunca omzumda taşıyorum onu. Ve sen her sabahımdasın. Kıskanma. Alfabede bile senin adının baş harfi ondan sonra gelir. Kalbim, kalbim şimdi senin. Onu kadar sev beni yeter. O doğurdu, Sən öldürmə. Sən öldürmə.